Arkadaşlar merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir P E S videosuyla karşınızdayım. Bu benim üçüncü hesabım. Babamın hesabından oynayacağım, evet. E, hoş geldin Emir Ali.
Hoş bulduk.
Evet. Yanımda Emir Ali vardı. Bu benim üçüncü hesabım böyle. Daha yeni başladım üçüncü hesaba. Evet, şimdi maç başlayacak.
Bu da benim ikinci hesabım.
Evet, maça git dedik. Evet. Evet. Başlayacak maç. Bekliyoruz. Evet.
Ha, kulübü
Evet arkadaşlar. Kadro şey geldi. Kadro geldi, evet. Benim hesabım böyle. Emir Ali'nin hesabı da böyle. Evet, maç başlayacak. Evet. Gideceğiz. Maç. Evet. Maç başlayacak.
benden baş.
Evet, ondan başlayacak ve maç başladı, iyi seyirler. Rodri, Rodri'nin pası Barella, Barella'dan Messi, Messi, Messi'den Muhammed Salah, Salah'tan Heung-min geçirtmedi. Heung-min Heung-min alamadı. Mbappe, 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 Mbappe'nin pası. Merih Demiral, Merih Demiral'in pası Koulibaly, Koulibaly, Koulibaly gidiyor. Koulibaly'nin pası Ansu Fati, Ansu Fati, Ansu Fati. Ama Mbappe, Mbappe, Mbappe'nin pası Mbappe, Messi geçiremedi.
Heung-min Son. Heung-min Son ama Bruno Fernandes. Bruno Fernandes gidiyor. Pası Ben Yedder ama Bastoni geçitmedi. Bastoni gidiyor. Bastoni'nin pası Mbappe. Mbappe'nin pası Muhammed Salah. Messi. Messi geçitmedi Toni Kroos. Toni Kroos'un pası geçmedi. Barella. Şimdi Messi. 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 Toni Kroos geçitmedi. David De Gea. David De Gea. Açtı ileriye. Messi alamadı. Ansu Fati. Ansu Fati. Pası Heung-min Son. Şimdi Ansu Fati, Rodri, Rodri ama geçmedi Bruno Fernandes. Bruno Fernandes pası geçmedi. Koulibaly. Pası Mbappe, Mbappe o da geç, Toni Kroos geçitmedi. Muhammed Salah, Messi, Messi mi geçitmedi. Out. David De Gea, evet. David De Gea ileriye attı. Messi alabilecek mi? Bastoni engelledi. Toni Kroos. Toni Kroos pası Mbappe. Mbappe'nin pası da Messi. Messi. Messi gidiyor. Messi'den bir vuruş geçitmedi. Heung-min Son. Heung-min Son'un pası geçmedi. Ansu Fati. Ansu Fati'nin pası Heung-min Son. Heung-min Son Mbappe. Mbappe'nin pası Messi. Messi. Messi geçitmedi. Bastoni. Bastoni'nin pası Ansu Fati. Ansu Fati gidiyor. Ansu Fati. Ansu Fati. Ansu Fati. Kendi oyuncusuna çekti derken Mbappe. Mbappe. David Alaba geçitmedi. David Alaba. David Alaba'nın pası. Ben Yedder. Ben Yedder. Ben Yedder gidiyor. Ben Yedder. Ben Yedder. Ben Yedder. Ben Yedder. Ben Yedder. Açtı ortasını ama kaleye gitti. Donnarumma. Donnarumma. Pası Barella. Barella'nın pası Heung-min Son. Heung-min Son'dan Muhammed Salah. Muhammed Salah. Merih Demiral ama Alaba. Alaba'nın pası Frenkie de Jong. Frenkie de Jong pası geçmedi. Merih Demiral. Frenkie de Jong almadı gene. Rodri. Rodri gidiyor. Rodri. Rodri'nin pası Ansu Fati. Ansu Fati gidiyor. Ansu Fati ama Van Dijk geçmedi. Van Dijk. Van Dijk'in pası. Messi. Messi'nin pası da Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe. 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 Açtı ortasını. Ben Yedder vuramadı. Bruno Fernandes olmadı. Heung-min Son. Heung-min Son. Van Dijk. Van Dijk olmadı. Evet. Heung-min Son gidiyor. Heung-min Son. Heung-min Son. Evet. Heung-min Son. Heung-min Son. Heung-min Son. Vuruş. Kaleci David De Gea. Muhammed Salah. Pası geçmedi Heung-min Son. Olmadı ve faul ya da offside. Ve evet, offside. Offside. İlk yarı bitecek. Evet. David De Gea. İleriye dikti. David De Gea ve ilk yarı bitti. İlk yarı sıfır sıfır. İkinci yarıya geçelim. Evet. İkinci yarı başlayacak.
Bizden başlayacak. Messi verdi pasını Frenkie de Jong. İkinci yarı başladı. Frenkie de Jong pası. Heung-min Son. Heung-min Son gidiyor. Heung-min Son. Heung-min Son'un ortası. Geçmedi. Mbappe. Ama Heung-min Son gene alamadı. Mbappe. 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 Pası Messi. Messi. Messi gidiyor. Messi. Messi'nin vuruşu geçmedi. Heung-min Son. Heung-min Son'un vuruşu David de Gea. Aferin David de Gea.
Niye basıyor lan?
Bilmiyorum ben de. David de Gea. Evet şimdi. Kasıp kasıp duruyor ama. Evet. Çok kasıyor.
Bence de.
Gitmiyor yani adam. Adam gitmiyor. Çok kasıyor. Baksana ben oynatmıyorum şu an yani. Evet, Haaland vuruş dışarıya. Dışarıya çıktı top. Evet. Out şimdi. Bakalım atabilecek miyiz ileriye? Yani donmazsa evet. David de Gea ileri attı. Messi'ye. Messi indirdi ama Rodri'ye gitti. Şimdi Messi. Messi. Messi'nin pası Haaland. Haaland'ın pası Barella ama aradan kaydı top herhalde. Evet, Alaba. Alaba'nın pası Heung-min Son'a. Heung-min Son'un pası da Ben Yedder. Ben Yedder'i geçmedi Koulibaly ama Frenkie de Jong.
Oraya atmadım ya.
Messi. Messi'nin pası Heung-min Son. Heung-min Son. Açtı ortasını. Messi vuramadı. Barella. Barella'nın pası Mbappe. Mbappe'den Haaland. Haaland'dan Messi. Messi ama David Alaba geçmedi. Ama gene Messi kaptı. Messi'nin pası Haaland gol atacaktı herhalde, evet. David de Gea. Ansu Fati, David de Gea. Son anda çıkarışlar David de Gea'dan. İki çok güzel kurtarış. İki güzel kurtarış David de Gea'dan. Şimdi David Alaba verdi pasını Messi. Messi'nin pası Mbappe. Mbappe'den Messi ne yaptın orada ya? Messi. Şimdi Mbappe alamadı. Ansu Fati. Ansu Fati ortası. Haaland kafa David de Gea. Şimdi Bruno, Bruno Fernandes geçmedi. Ansu Fati, Messi, Messi. Okey. Okey geçmedi ama out. David de Gea. David de Gea evet.
İleriye dikti. David de Gea. Pası Bruno Fernandes. Bruno Fernandes'in pası Ake. Ake'nin pası Toni Kroos. Toni Kroos'un pası Bruno. Bruno Fernandes. Messi. Messi'nin pası Toni Kroos. Toni Kroos. Mbappe. Mbappe. Bastoni. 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 Bastoni'nin pası Ansu Fati. Ansu Fati Messi. Messi'nin pası Ben Yedder. Ben Yedder olmadı. Bruno Fernandes aferin. Ben Yedder'in Bruno Fernandes'e. Bruno Fernandes vuramadı. Koulibaly. Koulibaly'nin pası Bastoni. Bastoni'den Rodri. Rodri'den Heung-min Son. Heung-min Son'un pası Ansu Fati. Ansu Fati. Ansu Fati'nin pası Heung-min Son. Heung-min Son. Heung-min Son'un pası ama Ake. Ake. Van Dijk. Van Dijk'in pası Toni Kroos. Toni Kroos geçiremedi. Rodri. Rodri'nin pası Mbappe. Mbappe'den Messi. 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 David Alaba geçirmedi. Heung-min Son. Heung-min Son'un pası Alaba. Alaba gidiyor. Stoperden geldi. Santrafor'a. Alaba. Verdi pasını. Heung-min Son olmadı. Ben Yedder o da geçiremedi. Şimdi Haaland. Haaland'ın pası Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe'nin pası geçmedi. Ake. Ake'den David De Gea. David De Gea ileriye dikti. Evet. Ben Yedder aldı ama offside. Offside. Evet. Merih Demiral pasını verdi ileriye. Messi alamadı. Frenkie de Jong. Frenkie de Jong'un pası. Ben Yedder'e geçmedi. Merih Demiral. Rodri. Rodri. Toni Kroos. Toni Kroos. Heung-min Son olmadı. Mbappe. Messi. Messi'nin pası. Haaland. Haaland. Barella. Barella ama Toni Kroos. Ve maç bitti. Maç bitti ama süre bitti. Uzatmalara geçeceğiz. Uzatmalara geçelim. Evet. Uzatmalara geldik. Değişiklikler yapıldı ve maç başladı. İyi seyirler. Rodri, Haaland, Haaland'ın pası, Mbappe, Mbappe, Alaba. Penaltıları da kalabilir. Penaltıları açmıştık. Heung-min Son almadı. Merih Demiral. Şimdi Koulibaly, Koulibaly'nin pası. Bastoni, Bastoni, Bastoni'nin pası Ansu Fati. Ansu Fati'den Heung-min Son, Heung-min Son pası Haaland. Haaland, Haaland, Ake, Ake'nin pası Mertens, Mertens, Mertens'in pası Bruno Fernandes. Şimdi Toni Kroos, evet Ansu Fati, Ansu Fati. Pası kimmiş? Kimmişin pası? Heung-min Son, Heung-min Son. Verdi pasını, Alaba geçirtmedi. Korner. Korner.
Evet.
Tam yüzüncü dakikayız.
Evet, tam yüzüncü dakikadayız. Kimmich. Kimmich'in ortası. Alaba aferin derken Mbappe, Rodri, Rodri vuruş. Korner. O nasıl bir korner oldu? Çok değişik bir pozisyon. Korner. Evet. Şimdi Kimmich. Kimmich. Kimmich'in ortası. Alaba. Mertens, Mertens. Mertens'in pası geçmedi. Ansu Fati. Ansu Fati'nin pası. Bastoni. Bastoni'nin pası Koulibaly. Koulibaly'den Rodri. Rodri. Rodri'nin pası Mbappe. Mbappe'den Dybala. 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 Akçe geçitmedi. İlk yarı bitecek. İlk yarı bitecek. Evet. Şimdi Kimmich. Kimmich'in ortası. Mertens. Kaleci David De Gea. Son anda çıkardı David De Gea. İlk yarı bitti. İkinci yarı geçeceğiz. Çok değişik bir pozisyon oldu orada. David De Gea son anda çıkardı. Evet. İkinci yarı geçeceğiz şimdi. Evet, şimdi geçeceğiz ikinci yarıya. Penaltılara kalacak mı? Yoksa Galatasaray mı yoksa Liverpool mu kazanacak? Evet. Messi. Messi'nin pası ve uzatmaların ikinci dakikası başladı. Heung-min Son. Heung-min Son. Heung-min Son pası geçmedi. Merih Demiral. Merih Demiral'ın pası. Mbappe. Mbappe. Mbappe'nin pası Dybala. Dybala. Dybala'dan Kimmich. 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 Kimsin, Kimmich'in pası. Haaland. Haaland'ın pası Mbappe. Mbappe. David De Gea. David De Gea. Mertens. Mertens'in ortası. Vuruş Haaland. David De Gea. Mbappe. Mbappe. Pası Heung-min Son. Heung-min Son. Mertens. Mertens. Vuruş. David De Gea son anda. Alaba. Alaba'nın pası. Heung-min Son. Heung-min Son'un pası. Frenkie de Jong. Frenkie de Jong. Mertens. Mertens. Mertens'in pası. Geçmedi. Kimmich. Kimmich'in pası Rodri. Rodri. Rodri'nin pası Haaland. Haaland. Dybala. Dybala. Dybala'dan Haaland. Haaland. David De Gea. Aferin David De Gea. Son anda çıkarışların çok güzel. Haaland üzgün. David De Gea çok güzel kurtarışlar yaptın. yüz on dokuzuncu dakikadayız. Evet. Kimmich'in ortası. Dybala dışarıya ve penaltılar. Penaltılara kaldı. Çok heyecanlı geçecek herhalde. Evet. Penaltılara geçeceğiz.
Penaltılar. Çok heyecanlı geçti maç. Penaltılar evet. Mertens vuracak. Mertens vurdu. David De Gea. Yedik golü evet. Mertens. Mertens evet. Mertens. Mertens vurdu evet. Vurduk. Mertens gol. bir bir. Dybala. Dybala topun başında. Dybala, David De Gea. David De Gea kurtardı. Messi. Messi vurdu evet. Messi gol. iki bir. iki bir oldu Messi. Haaland. Erling Haaland. Erling Haaland vurdu gol. iki iki. Evet şimdi.
Ulas.
Heung-min Son. Heung-min Son vurdu.
Ulas ne oldu?
Heung-min Son Donnarumma.
Ah.
David De Gea kurtarabilecek mi bakalım? Heung-min Son.
Ne oldu?
Vuruş. Heung-min Son, David De Gea. David De Gea kurtardı. Mbappe. Mbappe. Mbappe vurdu.
Ne oldu Ulas sana ne oldu?
Mbappe gol. Mbappe gol.
Ulas. Ulas sen sana.
Şimdi Mbappe vuracak. David De Gea kurtarabilecek mi? Mbappe. Mbappe geliyor. Mbappe David De Gea kurtardı. Ve maç kazanıyoruz. Maçı kazanıyoruz. Liverpool maçı kazanıyor. Bir videonun sonuna daha geliyoruz. Ve e,
Ulas.
evet.
Ulas.
Penaltılarda yendik.
Ne oldu sana?
üç iki yendik penaltılarda.
Dur yukarıya. Şey dur.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.